Merhabalar. Kanalımda şiirin hep özel bir yeri oldu. Olmaya da devam edecek. Şiir bu kanalın sesi. Bizler de ona doğru koşanlarız. Sadece şiirin değil, şairin de sesine koşuyoruz. Şiirde ısrarcı olmamızın nedeni şiirin büyüsüne, gücüne ve tabii ki şaire olan inancımız. Şiir, şairden çıktıktan sonra aslında okurundur. Okur ona farklı bir anlam katabilir, şairden bağımsız düşünebilir. Bilişim çağında olduğumuza göre şairleri sesiyle konuk etmenin de ayrı bir güzel yanı olduğuna inanıyorum. Buna belki pandemi süreci de katkı sundu. Şairin şiirini okuması çok daha başka, çok daha anlamlı. Şunu demek istiyorum aslında. Antonio Skármeta'nın Neruda'nın Postacısı romanı vardır. Unutulmaz Postacı filmi de bu romandan uyarlanmıştır. Neruda, eşine yazdığı bir şiirin postacı tarafından sevgilisine okunmasından rahatsızlık duyar ve ona kızar. Postacı ona şöyle der. Sevgili üstadım ve dostum, başımı bu derde siz soktunuz. Beni oradan yine siz çıkarmalısınız. Bana kitaplarınızı armağan ettiniz. Dilimi pul yapıştırmaktan daha başka bir şey için kullanmayı öğrettiniz. Aşık olduysam bunda suçlu olan sizsiniz. Neruda da onu şöyle yanıtlar. Hayır efendim, sana iki kitabımı hediye etmiş olmam başka bir şey, onlardan aşırma yapmana izin vermem bambaşka bir şey. Üstelik Matilda için yazdığım şiiri de ona armağan etmişsin. Noktayı postacı koyar. Şiir yazanın malı değildir, kullananındır.
Şiir böyle bir şey. Kimin yazdığı önemli elbette, ancak kimin ne anladığı da önemli. Şiiri evrensel kılan, değerli ve anlamlı kılan da bu olsa gerek. Neruda büyük bir şair. Ancak o büyük şairin şiiri postacı tarafından aşık olduğu kadına başka akıyor ve başarılı da oluyor. Şiirin ve şairin sesinden kendi sesimizi oluşturmaya devam. Burada yaptığımız şey de biraz bu. Bir tür antoloji olarak görülebilir. Arşiv de denilebilir. Bizimki şiire ve şaire olan inanç. Şiir derin bir rüya olduğu kadar gerçeğin de önümüze bırakılmasıdır. Kıymetini biliyoruz. Şairden şiiri bizim ışığımız olmaya devam edecek. Mehmet Sezgin Sarı'nın sesindeyiz. Ucunda aşkın olduğu, ucunda kederin ve özlemin olduğu bir şiir Haziran'a aldırıp bakışlarından şiiri. Haziran'a aldırıp bakışlarındanla sıcak bir aya taşıyor yine şair, Temmuz sıcağına bizi. Kederiyle, acısıyla, susan şarkısıyla yürüyor. Biz de kederine ortak, acısına tanık, şarkısına ses olmak duygusuyla eşlik ediyoruz ona. İnsan köklerini bıraktığı yerde aramaz. Başladığı yere taşır ve oradan başlatır. Belki bir gözün içinde, belki bir gözün altına yerleştirir. Belki bir kalbin ortası, belki de kalbin kıyısıdır. Mehmet Sezgin Sarı köklerini başlattığı yerdedir. Tarihe dokunduğu yer burasıdır. Ben göz olarak okudum, kalp olarak anladım. O kalp olarak okudu, ben sevda olarak anladım. Dinledikten sonra sizdeki anlamıdır önemli olan. O halde şairin sesine kulak verme zamanı.
Haziran'ı aldırıp bakışlarından. Adımı unuttuğumdan değil, ağzımı bir duada unuttuğumdan kayboldum. Oysa Tanrı, sesin ile aramdaki her güzel hafta sonudur. Merhametim gülden önce düşüyor yalıma. Seni bir türküden mi kopartıyorum neydi? Adımı unuttuğum yoktu en çok. Hala acının bana koyduğu isimle geziyorum. Burada her hoşçakala bir ayet yazılır. Zaman kendi yaşından büyüktür. Bak fotoğraflara. Gülmüşüz, gülmüşüz, ölmüşüz bir garip. Ruhunu içinden çekerek yaşadığım her rengi suya döküyorum şimdi beyaz. Peygamberini katletmiş bir toplum gibi savruk, seni ürüyordum. Yağmurun dinmesi acıtıyordu içimizi. Öldük ölümden bir şeyler umarak. Toprak sessiz bir şarkı söylendi, sustu. Zaman eskileri akıttı penceremden. Su küçük bir çocuk gibi okşadı taşı. Hala merdivende bulut izleri. Şurada hatıra yad eden kırlangıç evi, bitmeyen sessizlik. Yapay akşamlar doğarken karaya inen güneşler saydık heceleyerek. Kış bitti, yağmurun dinmesi acıttı ellerimizi. Zaman iklimini damıttı defterden. İçimde barut yığınıyla bir sicimdi mutluluk. Ben seni anlatıyordum küçük romanlara. Sen kendi kalabalığında yalnız. Kökenim sol gözünün altında saklı. Bana iyi bak. Günce. Haftanın yedi günü bekliyorum usluca. Ağaçları seviyorum, otları, tomurcukları. Haftanın yedi günü sekize açacak petunyayı. Kırk kez dönüyorum etrafımda. Yuvasını kaybetmiş solucanlara sorarak bir çiçek nasıl açar öğreniyorum. Elimi ıslatıp çeviriyorum sayfayı. Dişlerinde kan izi pazartesi, ellerinde çamur. Kimi neden defneder günler artık biliyorum. Bu tohumları yerin rahmine attım. Aşklar yaşandı, insanlar, bir uğur böceği doğdu kanatlarımdan. Kalbim, Mehdi'sinin kutsal mekanı, geleceğin ana inanıp bekledim. Yollar geçilmek için vardı, kuşlar duyulmak. Bu gökyüzü, bu savaşım senin, bu adım, gölgemde yan yatmış harfler. İçimi açıp sabahlara kadar tazmin ettim. Kağıtlara ölü gözlerle deşifre olmuşluğum. Yılgınlığım, usanmışlığım, umudu kesmemişliğim. Nefesiyle ölüyü dirilten peygamber. Haftanın yedi günü bekliyorum usluca. Toprağa karışmadan kalbim.